Marek Hamsik'e bir cümleyle veda etme şansınız olsaydı bu cümle ne olurdu?
Yaptıkları için teşekkür ederdim.
Başka?
Şimdi şöyle birebir de görüşme fırsatım oldu kendisiyle. Yani o öyle bir büyük bir efsane olmasına rağmen gerçekten sanki gerçekten Trabzon'da 20 senedir yaşamış bir insan gibi içten cana yakın. Kendisi doğum günümde onun yanına gittiğimde doğum günü isteği olarak ondan forma istedim. Beni de kırmadı. Forma isteğimi de karşıladı. Forma da vermişti bana. Yani çok alçak gönüllü bir insan.
Çok değerli bir insandı. Kalbimizde daima yeri olacak.
Ya Marek Hamsik dünya yıldızı. Ha, bizde ilk sezon iyiydi. Tabii ikinci sezon biraz yaşının verdiği sıkıntılardan dolayı yine de örnek vereyim. Oynamasa bile yönetim kadrosunda olmasını isteriz. Ama bundan sonraki hayatında da ona mutluluklar dileriz.
Trabzon ve Türk futboluna aslında renk vermiştir. Bir şampiyonluk yaşamıştır. Zaten futbol kariyeri ortada ama maalesef Abdullah Avcı'nın kurbanı olmuştur. Yazık yani. Çünkü Marek Hamsik bunların Marek Hamsik'in kariyeri bunların hepsini 10 bin basar. Ve böyle değerleri bizim altyapıdaki çocuklarımız için büyük değerdi bu değerler ama maalesef kullanamadık. Keşke burada kalsa onun bilgisinden, tecrübesinden yararlansak diye düşünüyorum. Allah yolunu açık etsin.
Olay veda etmek istemezdik. Bizce bana göre Trabzonspor'da devam etmesini isterdik. En az bir sene daha devam etmesini isterdik. Ha ki oynamasa en azından yardımcı antrenörlük yapmasını isterdik. Yani Marek Hamsik kaliteli bir oyuncu.
Hepimizin kalbinde çok kocaman bir yer bıraktın.
Marek Hamsik'e veda etme şansınız olsaydı bir cümleyle ne demek isterdiniz?
Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Rica ederim.